Merhaba arkadaşlar, yeni bir Town Shop videosundan selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Keyifleriniz yerinizdedir. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Direkt bu siparişi göndererek yeni seviyemizi atlıyoruz arkadaşlar. Seviyemiz kırk iki. Evet arkadaşlar, dün kırk birinci e, seviyeyi çekmiştim ve bugün de kırk ikinci seviyeye geçirebildim arkadaşlar. İnanın bana beş, e, nasıl söyleyeyim, e, dün öğlen, öğlen on ikiden akşam dört buçuğa kadar saf, sırf oyundaydım, saf oyundaydım arkadaşlar. Sonra hmm, başka neydi abi? dört buçuktan da bir iki saat bir ara verdim. Ondan sonra bir gece üçe kadar da arkadaşlar oynamaya devam ettim. Güzel oldu bence arkadaşlar. Çok güzel oldu. yüz üç bin üç yüz yirmi dokuz lira param var arkadaşlar. Ve hiçbir şekilde para yatırmadım. Buna size yemin ede-, yemin edebilirim. Size böyle bir küçük bir tüyo vereyim. Bunu mutlaka yapın, paranız çoğalacak. Şurada arkadaşlar, bak şu cömert müşteriyi görüyorsunuz ya, şu. Şu arkadaşlar. Bunu mutlaka etkinleştirin arkadaşlar. İşte bana bu parayı kazandıran bu arkadaşlar. Şöyle iki kat bana para veriyor. Mesela bu bana beş bin yüz altmış altı verecek ya, bana bin yüz yetmiş altı, bin yüz altmış altı veriyor arkadaşlar. Bu arada görüyorsunuz, gönderelim gibi hesabımda parayı tıkır tıkır yatırıyor arkadaşlar. Sizler de böyle yaparak, e, para kazanabilirsiniz ve oyunu daha iyi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bize ne yeni gelmişti, hemen bakalım. Çiftlikten bir şey gelmiş on iki bin T L'ye. Ee, ama bunu gö-, şunu bir şey yapalım ya. Şimdilik sen kal kardeşim. Sen bir git kardeşim. Seninle bir işimiz yok. Sen gel. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu fabrikamızı diktik. Allah'tan fabrika inşaat istemiyor. Yani inşaat istese tam bittik. Burada krater gelmiş. Asla ona gümüş harcamam. Rüzgar türpini falan gelmiş. Öyle diyor da. Burada ne diyor? Yok, ee, on bin abicim bak şu anda hava dalış okulu, çizgi roman mağazası ve sahil güvenliği hiçbirini açmamışım. Neden açmadım? Çünkü arkadaşlar burada beni bekleyen dört tane inşaat var bak. dört tane inşaat var arkadaşlar. Yani beni şu anda boğmuş durumdalar. Ee, ben şehri bile genişletemiyorum, size öyle söyleyeyim. Bak, e, görüyorsunuz. Çok zor zaten benden paralar alıyorlar. Para Allah'tan böyle bir şey aklıma geldi. Normalde benim doksan iki bin, yüz bin, yüz üç bin param olmaz arkadaşlar. Ama bu, e, kırmızı elmasları harcayarak ve turuncu elmasları harcayarak gördüğünüz gibi güzel bir şekle koyduk. Hatta burada beni bekleyen gördüğünüz gibi şu var arkadaşlar.
Şimdi size göstereyim. Şu. Tarlalara, tarlalar iki, iki kat ekim verir arkadaşlar. Mesela tarlaya ne ektiniz? Buğday ektiniz. Kaç tane? elli tane. Size yüz tane verir. Bakın şu. Gemileri göndererek külçe iki kat verimlilik sağlar. Arkadaşlar bununla gemileri gönderiyorsunuz. Gönderdiğiniz gemilere külçe harcamak zorundasınız ama. Külçe harcadığınız zaman da size hediyeler veriyor. Bunu da mutlaka açmanızı isterim. Şurada yeni istiklerin üretimi yüzde az daha zaman alır diyor arkadaşlar. Bunun ne olduğunu ben de anlamadım ama onu da çözerim. Burada kooperatif sohbet taleplerini sana daha fazla mal kazandırır demiş. Bunu hemen şöyle bir etkinleştiriyorum arkadaşlar. Zaten bunu ben bedava kazanmıştım. Kooperatifte sohbet talepleri sana daha fazla mal kazandırır demiş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, onu yaptığınız zaman ne yapıyorsunuz? Gruba giriyorsunuz arkadaşlar. Burada talep et var. Talep ete tıkladığınız zaman zaten arkadaşlar direkt sizin önünüze çıkar. Önünüze çıkana direkt veriyorsunuz arkadaşlar. Onlar da size güzel bir şekilde bunu bir gönderelim. Bu beni zorlar. Ee, şunun üretimine bakayım. İpek kumaş. İpek kumaş. Evet. Şimdi bunu tamamladığıma göre sıra bunda. Bunu da zaten tamamlamıştım biliyorum. O hala da ekiliyor. Bu da tamam. Ee, bu ikisi için ne lazım? Yer var mı acaba? Bakayım. Yok. Yer yok şu anda. Ee, o birazcık bekleyecek. Bu ne abi? Bunu galiba ektim diye düşünüyorum ya. Bakayım bir. Ha, bunun için ekmeğe ihtiyacım vardı. Ekmek için de buğdaya ihtiyacım vardı. Evet. Şimdi buraya böyle bir tane ekmek atıyorum. Hatta şunu da alalım. Allah Allah. Neyse orada kal. Evet arkadaşlar, bu oyunda bak. Bakın bu oyunda önemli olan şeyleri size söyleyeyim. Süt. Şu gördüğünüz şu gördüğünüz şeker. Artı yumurta. Artı dondurmalar. Ve son olarak da arkadaşlar ee, dur nerede o? Şura. Bak bunları gerçekten çok istiyorlar. Şimdi ben yeni bir domuz çiftliği kurdum. Şimdi onda siparişleri gelir. Arda arda güzel bir şey daha e, yaparız. İyice bir. Arkadaşlar yani bildiğiniz üzere bayağı ama bayağı fazla emek veriyorum. Cidden emek veriyorum hatta. Saatlerimi harcıyorum bu oyuna. Hani Bu saatlerimi harcamamın nedeni de şu arkadaşlar. Hoşuma gidiyor bir yandan da. Bu oyun hoşuma gidiyor. Yani ben kendimi yalnız hissetmiyorum biliyor musunuz yani. İster izlensin ister izlenmesin. Ben kendime hem bir hatıra olsun diye atıyorum. Hem izleyen olursa diye atıyorum. Ha, bu oyunu oynayan var mıdır? Vardır. Benden daha fazla şey de olan vardır. Seviyesi olan da vardır. Tamam, anlıyorum. Ama arkadaşlar eğer seviyesi çok olan bir insan varsa bana da biraz yorumlara tüyolar verirse yorumlara yazsın arkadaşlar. Şunu yap bu seviyede, şunu yaparsan daha artar, şunu etkinleştir falan. Bunları bana söyleyin mutlaka. Ben de yapmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar kırk ikinci seviyemize ayak bastığımıza göre yeni bir kooperatifim var. Diğer ko- kooperatif biraz sorun yaşattı bize. Kooperatifimiz ismi Düşler Diyarı arkadaşlar. Toplam gereken seviye otuz. Şu anda yirmi beş kişiyiz. Eğer siz de otuz seviye ya da otuz seviye üstüseniz mutlaka bu gruba katılmanızı istiyorum arkadaşlar. Yine her zamanki gibi bu grup da çok yardımsever bir grup. Ben yeni katıldım aslında. Bazı kişiler yardım etmiyor ama olsun. Ben şu anda katıldığım gibi on üç tane yardım edebildim. Sizlerden mutlaka katılmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Yani bence katılın. Büyüdüğümde tatlıcı olacağım. Tabii ben büyüyene kadar bir tatlı fabrikası yaparlarsa. Şimdi bu bizden ne istiyor biliyor musunuz? Bizden tatlı fabrikası istiyor. Tatlı fabrikası nerede? Burada. Ama bunu kurmam için de üç bin yüz doksan kişi olması lazım. üç bin yüz doksan kişi de bende yok. Şu anda gördüğünüz gibi iki bin beş yüz elli kişi var. iki bin yedi yüz elli beş daha ona gerekiyor. O bayağı bizi şey yapacak. Burada gördüğünüz gibi dörtlüleri açtık arkadaşlar. dört tane şey geliştirmişiz. Burada. Şimdi işimize bakalım. Burada siparişlerimizi hallettik. Bu halloldu. Bu halloldu. Bu halloldu. Bu beklemede. Bu da beklemede. Ya bunun için bana ne lazımdı ya? Bunun için bana ne lazım aga? Bir tane şey lazım. Yapıştırıcı lazım. Ama nerede? Yapıştırıcı nerede acaba? Yapıştırıcı nerede ya? Ah, burada.
Çıkacağız ama bir tane ekleyelim arkadaşlar. Bu ikisi gerçekten ben artık mahvetmiş arkadaşlar. Beni mahvetmişler. Ve arkadaşlar dediğim gibi gruba katılın. Mutlaka ama mutlaka gruba katılın. Vallahi pişman olmazsınız. Ben şu anda iki tane de cipse ihtiyacım var ama hmm, üç saat üzerinde. Bir tane daha atacağım buraya. Tamam, şu anda birazcık iyiyiz arkadaşlar. Şehrimi zaten size göstermiştim. Şehrimi bu hale getirdim. Denizler içine koydum arkadaşlar. Bu daha da güzelleşecek ama tabi bu yerleri biraz genişlettikten sonra. Ondan sonra yeni bir adamız bizi bekliyor. Arkadaşlar bu arada. Yeni bir adamız var. Zeytin Adası. Ne? Zeyt. Neyi bu ya? Zeytinistan Adası arkadaşlar. Buna da maalesef bir tane hızar harcamak zorundayım. Hızar içinde benden on iki T L para istiyor. Hadi verelim arkadaşlar. Hızarımızı ve bir gün on bir saat sonra arkadaşlar bu adayı açıyoruz artık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlarıma. seksen bir bin, seksen bir, seksen bir bin dört yüz doksan beş lira param kaldı arkadaşlar. Bu arada. Şuradan iki ekmek istemiştim. Bir tanesi geldi. Diğerini de bekleyin. İşimize gücümüze bakalım arkadaşlar. Şu anda şeyim çok dolu ya. Depo, depo bayağı. Ne yok ki depoda? Depoda her şey var arkadaşlar. Depoda her şeyimiz var. Allah'a şükür. Şu an iyiyiz. Evet arkadaşlar. Benimle de oynamak isterseniz ismim Ersin Yekin koydum. Ersin Yekin arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ersin Yekin yazarak bana zaten fotoğrafımı görürsünüz. Benim fotoğrafım budur arkadaşlar. Şu. Şu arkadaşlar. Bunu görürseniz zaten bilin ki benim. Her gün ama her gün arkadaşlar seviye geçmeye gerçekten çalışıyoruz. Ama zorlaşıyor mu? Tabii ki zorlaşıyor arkadaşlar. Zorlaşmıyor diye bir şey yok. Maalesef çok zorlaşıyor. Ama biz saatlerimizi verdiğimiz için biz artık daha gözümüze kolay gelmiş bir durumda. Ama daha da büyük konuşmayalım bence. Daha kırk ikinci seviyedeyiz. Önümüzde daha ellinci, altmışıncı bilemedim yüzüncü. Ben video atmayı ee, nasıl diyeyim? Hatırayı nereye kadar götüreceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Bu oyunda seviye bin olana kadar, bin bak. Bu seviye bin olana kadar arkadaşlar ben video çekmeye devam edeceğim. Ve bin olana kadar bin günde yani tabi Allah yaşamam, yaşamamızı nasip ederse, o gün, o güne kadar bizi gösterirse hayatta Bin günde, bin gün boyunca video gelecek arkadaşlar. Bu seviye şu an kaçta? kırk ikide. Bu seviye bin olduğu zaman ben artık eğer gelişmiş bir YouTube olarak görünürsem ve izlemelerim artar, yorumlarım artar, arkadaşlarım olur, ee, hoş bir şey olursa ben YouTube'u bırakmam arkadaşlar. Ama şu anki durum için bu an, şu anki gibi ilerlerse eğer arkadaşlar, bak geç dün attığım videoyu on dokuz kişi görüntülemiş, on dokuz kişi izlemiş toplam arkadaşlar. on dokuz kişi saat sadece iki saat izlenmiş. Yine de ellerinize sağlık, ellerinize, kolunuza, gözünüze, yüzünüze sağlık ama emek karşılığı abone olup like olun, like atın arkadaşlar. Bak biz yani sizden fazla bir şey istemeyiz. Sadece bu. Bize de hatıra kalsın. Size de hatıra kalsın. Hani anladınız mı arkadaşlar? Sizin bir kanalınız olur. Ben gelirim, ben de ona abone olurum. Hatta varsa yorumlara yazın, ben abone olayım arkadaşım. Hiç sorun değil. Abone olurum. Ben yeni bir YouTuber'ım. Daha benim kırk dört tane videom var. Önümde kaç tane video gelip geçecek. Çok. O yüzden sizden rica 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 ediyorum arkadaşlar. Emeğimin karşılığını lütfen ben görmemi nasip edin. Allah razı olsun sizden. İyi ki varsınız arkadaşlar. Şimdi, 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 şimdi. Bana yardım edenlerden A N H S var. Grubun ismini söylemiştim. Düşler Diyarı arkadaşlar. Büyük harflerle yazarak nokta falan koymanıza gerek yok. Şu şekilde yazarak arkadaşlar katılabilirsiniz. Ama tabii ki otuz seviyeseniz, otuz seviye aşağısanız katılamazsınız arkadaşlar. Mutlaka katılmak isteyen bir arkadaş olursa da bana söylesin, ben gruba bildiririm. O da sizi katılabilirse şey yapar arkadaşlar. Ve bir araba yarışımız geldi. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Hatta sizlerle beraber bir kere oynayayım ben. Burada oluyor şu an on saniye sonra. altı bin beş yüz kırk puanım. Birinci sıradaydım ama gece uyuduğum için sekiz bin beş yüz otuz iki puanla Tunsin diye bir arkadaş maalesef gelmiş. Peki sıkıntı mı? Değil. Ben onu geçer miyim? Her türlü. Şimdi arkadaşlar puan toplamaya devam edelim. Oyun böyle biliyorsunuz zaten. Bilmeyenler için söyleyeyim. Oyun arkadaşlar, oyun içinde bu arabalara çarpmadan dümdüz gitmeye çalışacaksınız. Tabi hepsini götürmek zorunda değilsiniz. Birer birer götürebilirsiniz. Bak şöyle mesela bir tane gönderebilirsin. Çok teşekkür ederim. Ondan sonra arkadaşlar şöyle Ama ikinci dönecektim de üçlü gönderdim. Yani istediğiniz şekilde gönderebilirsiniz arkadaşlar. Baktınız trafik çok yoğun, birer birer gidin. Baktınız yol açıldı, genişledi, geçebilirsin, çarpacak, çarpamaz. O zaman zaten hepsini geçirin arkadaşlar. Hatta gösterebiliyorsun, şurada bir göstereyim. Hop. Gördünüz mü? Böyle geniş bulduğunuzda direkt gidin. Ama buradan geçmem birazcık sorun olacağına eminim. Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Çok iyi. Ya kaçtır giriyorum çarpıyorum bak. Bu kadar puana kadar sadece altı kere çarptım. altı kere. Sadece altı kere. altı kere çarptım. Daha da çarpmadım. Ya bu tırı niye oyuna koymuşsunuz ya? Tır, tır olmazsa şu an hepsini geçirmiştim. Şimdi dur. Dur geçireceğim arkadaş. Dur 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 dur. Bir, bir müsaade eder misin kardeşim? Ah çok iyi. İşte bu. Evet arkadaşlar, oyun gördüğünüz gibi böyle. Oyun böyle kolay yani. Bakalım bize ne hediye verdi acaba? Buraya kadar geldiğiniz zaman size ödüller veriyor arkadaşlar. Şu çarkı böyle çeviriyorsunuz ve size ödül vermiş oluyor. Bu arada bunu unutmayın. Hemen hediyemize gidelim bakalım bize ne hediye vermiş. O üç tane de gümüş parçacık verdi. Ya sen süpersin ya. on beş diğeri de on beş para veriyormuş. Görevlere bakalım. Aa, görevlere bak. Allah'ım Allah'ım. Neyse sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. on beşte gümüş parçacığımız oldu. Çok güzel oldu. Yardımlaşma var. Gemi var. Ve size bir şey daha söyleyeyim. Bunu mutlaka ama mutlaka elinizde varsa yapın. Canlı pazar, markette öğeler iki kat hızlı günceller. Yani markette biliyorsunuz. Markette olanlar bilir. Şöyle girelim. Bakın burada yeşil bir şey yazıyor direkt, gördünüz mü? Çünkü aktifleştirmişim. beş saat elli dokuz dakika zaman veriyor yenilenmesi için. Ama böyle olduğu zaman, onu etkinleştirdiğiniz zaman iki saat elli dokuz dakika size zaman vermiş oluyor. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğenseniz like atıp abone olmayı unutmayın. kırk üçüncü bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim kanka. İyi ki varsın. Bay bay. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.